Omuz eklemimiz iki kemik ve o iki kemiğin etrafını saran bir kapsülden meydana gelir. Ve bu kapsülde görülen bir problem bizim donuk omuz dediğimiz e, rahatsızlığa yol açar. Bu eklem kapsülü normalde omuzun hareketlerini kısıtlayan bir yapıdır. Yani omuzun aşırı miktarda açılmasını veya çıkmasını engeller. Eğer ki bu kapsülde bir enflamasyon meydana gelirse bu durumda eklem kapsülü hareketi daha çok kısıtlamaya başlar. Çünkü eklem kapsülü kalınlaşır ve kalınlaşan yapıların da sertliği artar. Yani sizin yüz seksen derece kaldırdığınız omuzunuzu sertleşen omuz kapsülü artık doksan derecede gerilmeye ve kısıtlamaya başlar. Yani siz omuzunuzu doksan dereceden sonra kaldıramaz veya kaldırdığınız zaman ağrıya yol açar. Bu duruma biz donuk omuz diyoruz. Donuk omuz iki farklı ana sebebi vardır. Birinci faktör çoğunlukla ameliyat sonrası omuzun askıya alınması. Yani omuzun uzun süre iki, üç, dört, beş hafta boyunca belli bir açıda sabit tutulmasıyla meydana gelir. Bu e, genelde kırık sonrası omuzun alçıya alınması veya askıda tutulması, belli açılarda askıda tutulması sonucu omuz kapsülünün kalınlaşması veya sertleşmesiyle meydana gelir. Omuz askısını çıkardıktan sonra omuzu eskisi kadar hareket ettiremediğinizi görürsünüz. Bu durum donuk omuza yol açan bir nedendir. İkinci neden özellikle kadınlarda görülen ve menopoz sonrası veya menopoz döneminde değişen hormonal değişiklikler sonucu omuz kapsülü çevresinde bir enflamasyonun oluşması sonucu meydana gelir ve omuzun bazen tam kaldıramama veya tam kaldırmasına rağmen ağrılı bir şekilde kaldırmamıza yol açar. Bunun sebebi o değişen hormonal değişikliklerin omuz kapsül çevresinde enflamasyona yol açmasıdır. Eğer ki ameliyat sonrası donuk omuz gerçekleşmediyse, yani değişen hormonal değişiklikler sonucu enflamatuar bir süreç sebebiyle donuk omuz gerçekleşiyorsa bunun çeşitli evreleri vardır. Temelde üç temel evremiz vardır. Bunun birinci evresi akut evre. Akut evrede omuzun hemen hemen her hareketi ağrılıdır. Gece uyurken ağrıdır, üzerine yatınca ağrıdır. Yani omuzu kullandığınız her açı, her iş sizde ağrılı bir şikayete yol açar. Bundan sonraki dönem akut sonrası dönemdir. Burada da iyileşme başlar. Yani enflamasyon azalır ancak hala şikayetleriniz devam eder. Ancak şikayetlerinizin şiddeti azalmaya başlar. Bu durumda ağrı şikayeti azalır ancak kısıtlılık şikayetiniz hala devam eder. Son evrede ise ağrı şikayeti ortadan kalkmıştır. Ancak hareket kısıtlılığı vardır. Yani dersiniz ki önceden omuzumu tam yukarı kaldırabiliyordum ama şimdi yüz yirmi derece veya doksan derece kaldırabiliyorum. İşte ışığı kapatamıyorum. Yüksek raftan bir şey alamıyorum veya aldığım anda ağrım oluyor. Kendimi zorlayarak alıyorum dediğiniz dönemdir. Bu donuk omuzun her evresine göre farklı tedaviler uygulanması gerekir.
Donuk omuz ortaya çıkış sebebine göre ve bu sebebin altındaki sürece göre farklı tedaviler uygulanır. Örneğin ameliyat sonrası bir donuk omuz görüldüyse öncelikli hedef ağrı ve eklem hareket kısıtlılığının ortadan kaldırmasına yönelik manuel terapi uygulaması yapılır. Eğer ki ameliyat değil, kendiliğinden gelişen bir donuk omuz ise, yani kadınlarda görülen donuk omuz ise bu durumda hangi fazda olduğuna göre farklı tedaviler uygulanır. Eğer akut dönemde ise kesinlikle germe veya egzersiz uygulaması yapılmaz. Burada ağrıyı azaltacak, enflamasyonu azaltacak uygulamalar yapılır. Eğer subakut dönemde ise, yani alevli dönemin geçtiği ancak ağrının hala devam ettiği, kısıtlılığın başladığı dönemde eklem hareket kısıtlılığını olabildiğince korumaya yönelik eklem hareket açıklığı egzersizleri yapılır. Ağrıyı azaltmaya yönelik de e, manuel terapi uygulamaları yapılır. Eğer ki üçüncü dönemde ise bu sefer tamamen kısıtlılığa yönelik, kısıtlılığı açmaya yönelik tedaviler uygulanır ve bu durumda da hem kısıtlılığı açmaya yönelik eklem hareket açıklığı egzersizleri, hem kuvvetlendirmeye yönelik direnç egzersizleri, hem de kısıtlılığı açmaya yönelik manuel terapi uygulamaları yapılır. Donuk omuzun belirtileri tamamen ortaya çıkış sebebine bağlı olarak farklı farklı semptomlar veya şikayetlerle kendini hissettirebilir. Ameliyat sonrası donuk omuzda hareket kısıtlılığı ve güçsüzlük belirtileri meydana gelirken e, akut dönemde bir enflamatuar dönemde ise bu da burada gece uykusunda ağrı, omuz hareketlerinde ağrı, omuzu kısıtlılığı gibi şikayetler ortaya çıkar. Eğer e, akut dönem geçmişse bu sefer kısıtlılığın daha çok oldu. Yani ağrım yok ama omuzumu kaldıramıyorum. Ağrım yok ama yani güçsüzlük hissediyorum. Bir şeyi kavrarken, çekerken yapamıyorum gibi şikayetleriniz olur. Dediğimiz gibi o donuk omuzun belirtileri tamamen bulunduğu faza ve etki mekanizmasına göre farklılık gösterir.